Çocuklarımız okullarımızda güvende olsun, sağlıklı ortamlarda eğitimlerini sürdürsün diye ilk yardım eğitimi seferberliğini başlatıyoruz. Bakanlığımızca kurulan 81 ildeki 82 eğitim merkezinde öğretmenlerimiz, velilerimiz ve öğrencilerimiz önce teorik, daha sonra uygulamalı eğitimler alacak, ardından sınavlara katılacaklar. Eğitim sonunda ilk yardım uygulama becerileri kazanan katılımcılar, ilk yardımcı belgesi almaya hak kazanacaklar. Okullarda olası acil durumların yönetilmesi için oluşturulan acil durum ekiplerinde bu eğitimi tamamlamış sertifikalı öğretmen ve diğer çalışanlar görev yapacaktır. Öğrencilerimizin ilk yardım kültürüyle hayata hazırlanmaları, evlerinde ve sosyal hayatta ilk yardım bilincini geliştirmeleri için velilerin de bu seferberlikte rol almalarını bekliyoruz. Okul gıda işletmecileri başta olmak üzere okul güvenlik görevlileri ve diğer çalışanlarda da ilk yardım bilincinin geliştirilmesiyle okul yaşamına katkı sunulmasını hedefliyoruz. İlk yardım eğitimi 8 saat teorik ve 8 saat uygulamalı olmak üzere toplam 16 saatten oluşmaktadır. Eğitimlerin 8 saatlik teorik bölümü 81 ilde bulunan ilk yardım eğitim merkezlerinden online olarak, 8 saatlik uygulamalı bölümü ise yine bu merkezde maske, mesafe, temizlik kuralları çerçevesinde yüz yüze yapılacaktır. 25 Ocak 2021 tarihi itibarıyla ulusal ölçekte başlayacak ilk yardım eğitimlerinde ilk etapta 260 bin öğretmenimiz eğitim alabilecek. Haydi çocuklarımızın daha güvenli ve daha sağlıklı bir eğitim ortamında öğrenim görmeleri için siz de bize katılın. Görevimiz ilk yardım.
Evet, çok kıymetli meslektaşlarım, çok değerli katılımcılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı olarak bizler, <clears throat> sizler, hepimiz çocuklarımızın iyi bir eğitim almaları için çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve biliyoruz ki okula gelen her öğrencimize güvenli bir ortam sunmak, var olan şartları iyileştirmek hepimizin sorumluluğunda. Okulda tehlikeli ve ani bir durumda öğretmenlerimizin uygulayacağı ilk ve ivedi sağlık desteğinin çok kritik bir öneme sahip olduğunu takdir edersiniz. Bunun için çocuklarımızın güvenliğini daha da artırmak amacıyla bir ilk yardım seferberliği başlatıyoruz.
Ve bu ilk yardım bir kaza ya da yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlilerinin tıbbi yardımı sağlayıncaya kadar hayatın kurtarılması ya da durumun daha kötüye gitmesini önleyebilmek amacıyla olay yerinde yapılan ilk müdahalelere deniyor biliyorsunuz. İlk yardımı yapan kişinin de bu anlamda bir yetkinliğinin olması lazım ki biz bu durumda ilk yardımcı diyebiliriz. İlk yardımcı olmak tabii ki bazı koşullara da sahip. Bu koşul Sağlık Bakanlığı tarafından yayımlanmış olan ilk yardım yönetmeliği doğrultusunda gerekli eğitimleri almak ve bu eğitimler sonucunda da bir sertifikaya sahip olmak. İşte biz öğretmenlerimizin ve diğer okul çalışanlarımızın, arkadaşlarımızın bu belgeye sahip olmalarını istiyoruz. Çünkü okul yüzlerce insanın bir arada yaşadığı bir mekan ve doğal olarak da bir takım kaza ve yaralanmaların olma ihtimali var. Böyle bir olumsuzluk olduğunda hayati fonksiyonların sürmesini sağlamak, durumun kötüye gitmesini engellemek ve iyileşmeyi kolaylaştırmak için de okullarımızda insan kaynağı bakımından yetkinleşmesi ve ilk yardımcıların sayısının artırılması çok çok önemli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.